Merhaba arkadaşlar. Maker'lar için temel Fusion üç yüz altmış, Arduino ve elektronik kursumuzun tanıtım videosu ile karşınızdayım. Bu kursumuzda neler var? Kursumuz Fritzing kurulumu ile başlıyor. Daha sonra temel Arduino uygulamaları geliyor. Bu ikisini kursumuza eklememin sebebi kursumuz tasarım ağırlıklı fakat bildiğiniz üzere günümüzde sadece tasarım olarak projeler gerçekleşmiyor. Ben de buraya temel olarak elektronik ve Arduino uygulamaları ekledim. Yani ileride yapabileceğimiz uygulamalarda bunlara ihtiyaç duyacağız. Böylelikle buradaki videolar ile aşina olmuş olacaksınız. Dediğim gibi kursumuzda temel olarak gerekli olabilecek uygulamaları burada görüyorsunuz. Bu kursumuz daha önceki kurslarımdan olan SolidWorks ile Arduino tabanlı robot tasarımları kursumuza benziyor. Oradaki bazı tasarımları burada kullandım. Bunun temel sebebi kursumuzun oturması gerekiyordu. Çünkü Udemy'yi kullanan insanların amacı hızlı bir şekilde bilgiyi alıp hayatlarına entegre etmesi. Burada da zaten kursumuzun oturması için oradaki tasarımları kullandım. Kursumuz oturduğu için zamanla yine güncellemeler yaparak kursumuzu şekillendirebilirim. Şu an önümüzdeki ayda birkaç güncelleme yaparak kursumuz tahmini altı saat olacaktır. Fritzing kısmında ise gördüğünüz üzere burada bir kurulum yapılıyor. Fakat Fritzing son sürümünde ücretli olmuş galiba. Onun için benim kullandığım programı kaynaklar bölümünden rahatlıkla indirebilirsiniz. Daha sonra bu beş uygulamanın olduğu kaynakları da buradan indirebilirsiniz. Temel Arduino uygulamalarında ise buradaki uygulamaları yine kaynaklar kısmından indirebilirsiniz. Kurslarımda kullandığım dosyaları genelde kaynaklar olarak ekliyorum. Fusion üç yüz altmışa giriş kısmında ise Fusion üç yüz altmış programının kurulumu yapılıyor. Daha sonra arayüz hakkında bilgilendirmeler. Oradan da iki D komutlara geçiyoruz. Burada temel olarak Fusion'da bilmeniz gereken iki D komutlarını işledim. iki D komutlarında ayrıyeten şuradan bir tane örnek açayım.
Gördüğünüz üzere ekranın sol tarafında klavyeden bastığım işlemleri rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu işlemleri sadece iki D kısmında kullandım. Çünkü sizi biraz da konfor alanınızdan çıkarmak istiyorum. Burada bir ısınıyorsunuz. Daha sonra ısınmadan sonra iki D örneklerden burada altı tane örnek yaptım. Onları çiziyorsunuz. Kaynaklar bölümünden de isterseniz bu çizimleri indirebilirsiniz. Daha sonra üç D komutlar kısmında sol taraftaki ekranımı kapatıyorum. Burada biraz sizi konfor alanından çıkarıyorum. Burada da temel olarak bilmeniz gereken üç D komutları işledim. Bölüm yedide ise buradan durduralım. üç D örnek modelleme alıştırmalar yapıyoruz. Burada gördüğümüz komutların bazılarını burada kullanıyoruz. Temel olarak Fusion'da bilgiyi edindikten sonra üç D yazıcı kısmı geliyor. Burada da bilmeyen arkadaşlarımız için üç D yazıcılar hakkında tavsiyelerde bulundum. Daha sonra Fusion'da çizdiğimiz bir parçayı üç D yazıcıdan adım adım çıkartma işlemlerini görüyorsunuz. Yine burada güncellemeler yapabilirim. Kafamda birkaç güncelleme videosu var. Daha sonra iki eksen pantil tasarımı geliyor. Bu da önümüzdeki ayın başında tamamen bitirmeyi düşünüyorum. İki eksen pantil tasarımında ise taban tasarımı, gövde tasarımı ve üst tasarım var. Daha sonra bunların montajı gibi uygulamalar gelecektir. Evet arkadaşlar, bu kursumuzda önceki kurslarımda olduğum gibi yine şeffaf olmaya çalıştım. Çünkü dikkat ederseniz benim hiçbir kursumda A'dan Z'ye gibi başlıklar atmıyorum. Çünkü A'dan Z'ye diye bir başlık atmak çok iddialı bir slogandır. Sebebine gelmek gerekirse Udemy'de bazı eğitmenler A'dan Z'ye diye bir başlık atıp birkaç saat kurs yayınlayıp orada anlattıklarını düşünüyorlar. Halbuki öyle bir şey yok. Çünkü en basit bir programda bile bu sizin onlarca saatinizi alabilir. Onun için bu kursumuz hızlı başlangıç kursu olarak düşünebilirsiniz. Zaten daha önceki kurslarımı incelediyseniz genelde ben bilgiyi direkt olarak veriyorum. Yani zaman kaybı yaşamıyorsunuz. altı saatlik bir kurs alıyorsanız bunun beş saati dolu dolu geçiyor. Daha önceki kurslarımı inceleyerek detaylı bilgi alabilirsiniz. Kurslarıma buradan ulaşabiliyorsunuz.
Gördüğünüz üzere şu an bu kurslarım var. Bu ilk çıkardığım kurs. Fusion kursumuz buna biraz benzeyecek. Gördüğünüz üzere kursların güncelleme tarihlerine de bakabilirsiniz. Elimden geldiğince yine kursları güncellemeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, tanıtım videosu bitti. Umarım kursumuzu beğenirsiniz. Bir sonraki videomuzda dersimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.